Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Matematik dersimizde geometrik cisimleri işlemeye devam ediyoruz. Bugün geometrik cisimlerin benzer ve farklı yönlerini ele alacağız. Etkinliğimize hemen başlayalım. Tabloda görselleri verilen geometrik cisimlerin istenilen özelliklerini yazınız. Geometrik cisimler küp, dikdörtgenler prizması ve kare prizma adlarını, köşe sayılarını, yüzey sayılarını ve ayrıt sayılarını yazacağız arkadaşlar. Küpün adı zaten küp. Köşe sayısı sekiz, yüzey sayısı altı, ayrıt sayısı on iki. Dikdörtgenler prizması adı, köşe sayısı arkadaşlar yine küpte olduğu gibi sekiz, yüzey sayısı yine küpte olduğu gibi altı, ayrıt sayısı on iki. Kare prizma, kare prizmanın da köşe sayısı sekiz, yüzey sayısı küpte ve dikdörtgenler prizmasında olduğu gibi altı, ayrıt sayısı da yine arkadaşlar on iki. Dikkat ettiyseniz bu üç geometrik cismin de köşe, köşe sayıları, yüzey sayıları ve ayrıt sayıları birbirleriyle aynı. Bunlar arkadaşlar ortak özellikleri, benzer özellikleri. Peki farklı özellikleri de var mı? Elbette. Birbirinden ayıran özellikleri de mevcut arkadaşlar. Bakalım ikinci çalışmamıza. Ne diyor? Aşağıdaki geometrik cisimleri oluşturan yüzeylerin benzediği geometrik şekillerin sayılarını yazınız. Birbirine benzeyen yüzeylerin sayılarını yazacağız arkadaşlar. Şöyle tüm şeyi göstermek için yukarıya kaldırdım ama tamam, dursun böyle. Evet, bu bir küp. Küpün kareye benzeyen kaç yüzü vardır arkadaşlar? altı. Küpün tüm yüzleri, yani altı yüzeyi de kareye benzer arkadaşlar. Dikdörtgene benzeyen yüzü, dikdörtgenler prizmasının, dikdörtgenler prizmasının bütün yüzeyleri de arkadaşlar dikdörtgene benzer, dikdörtgen şeklindedir. Kare prizmanın, kare prizmanın ise arkadaşlar iki yüzeyi kare, dört yüzeyi ise dikdörtgene benzer. Kareye benzeyen iki, dikdörtgene benzeyen dört yüzü vardır diyoruz. Şimdi doğru yanlış etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki doğru yanlış etkinliğini geometrik cisimlere göre tamamlayınız diyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyüteyim, rahat görün. Birinci cümlemiz arkadaşlar ne diyor? Kare prizmada küpte olduğu gibi kareye benzeyen yüz vardır. Evet arkadaşlar, kare prizmada küpte olduğu gibi e, kareye benzeyen yüz vardır arkadaşlar. Bunu e, doğru diye işaretleyeceğiz. Doğrudur.
Dikdörtgenler prizması ve kare prizmada küpten farklı olarak dikdörtgene benzeyen yüzler vardır. Evet arkadaşlar, hem dikdörtgenler prizmasında hem kare prizmada e, dikdörtgene benzeyen yüzler var. Hatta dikdörtgenler prizmasının bütün yüzleri dikdörtgen, kare prizmanın ise dört yüzü dikdörtgene benzer yüzlerdir arkadaşlar. Bu ifade de doğru. Küpün bütün yüzleri kareye benzerken kare prizmanın sadece iki yüzü kareye benzerdir. Evet arkadaşlar, bu bilgi de doğru. Dikdörtgenler prizmasının iki yüzü kareye benzerdir. Hayır arkadaşlar, bu bilgi yanlış. Dikdörtgenler prizmasının bütün yüzleri dikdörtgene benzerdir. Dikdörtgen şeklindedir arkadaşlar. Arka sayfaya geçiyoruz. Bakalım ne diyor? Açılımları verilmiş arkadaşlar. Aşağıdaki küp, dikdörtgenler prizması ve kare prizmanın açınımlarını inceleyiniz. Evet, incelediğimizde arkadaşlar e, küpün bütün yüzeylerinin kare, dikdörtgenler prizmasının ise bütün yüzeylerinin dikdörtgen ama karşılıklı yüzeylerin birbiriyle aynı olduğunu görüyoruz. Bakın iki yüzeyi pembe, iki yüzeyi yeşil, iki yüzeyi de mavi. Bütün yüzeyler dikdörtgen ama karşılıklı yüzeyler birbirleriyle aynı boyutta. Kare prizmaya baktığımız zaman ise arkadaşlar dört tane dikdörtgensel bölge, iki tane de karesel bölgeden oluştuğunu görüyoruz. Şimdi soruları okuyalım. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere, yerleri geometrik cisimlerin açınımlarına göre tamamlayınız demiş arkadaşlar. Bakalım. Küp ve kare prizmadaki benzer yüzler nokta nokta renk ile gösterilmiştir. Bakın küp ve kare prizmadaki benzer yüzler sarı renk ile gösterilmiştir arkadaşlar. B cümlesi, dikdörtgenler prizması ve kare prizmadaki benzer yüzler. Bakın dikdörtgenler prizması ve kare prizmadaki benzer yüzler arkadaşlar pembe renk ile gösterilmiştir. Dikdörtgenler prizmasındaki tüm yüzler, evet dikdörtgenler prizmasındaki tüm yüzler dikdörtgene benzer. Küpün tüm yüzleri kare prizmanın ise iki yüzü, bakın küpün tüm yüzü yüzleri kare prizmanın ise iki yüzü arkadaşlar kareye benzer şeklinde tamamladık. Evet, dördüncü çalışmamız aşağıdaki geometrik cisimlerle ilgili verilenlerden doğru olanları işaretleyiniz demiş arkadaşlar. Doğru olanları işaretleyeceğiz. Geometrik cisimler verilmiş. Bunlarla ilgili üç tane ifade var. Hangisi doğru ise onu işaretleyeceğiz.
Birinci bölümde arkadaşlar kare, küp ve kare prizmanın karşılaştırılmasını yapacağız. Her iki geometrik cismin, bakın bu sefer e, benzer özelliklerini e, işaretleyeceğiz. Tüm yüzleri kareye benzer. Hayır arkadaşlar. Tüm yüzleri kareye benzemez. E, küpün tüm yüzleri, kare prizmanın ise iki yüzü kareye benzer. Geri kalan dört yüzü kare prizmanın dikdörtgen biçimindedir. Kareye benzeyen yüzleri vardır. Evet, bu doğru bir ifade arkadaşlar. Hem küpün hem e, kare prizmanın kareye benzeyen yüzleri vardır. Doğru. Üçüncü ifadeye bakalım. Tüm yüzleri dikdörtgene benzer. Hayır arkadaşlar. Kare prizmanın iki, küpün ise e, altı tane yüzü de karedir. Hiç dikdörtgene benzeyen yüzü yok. Sadece kare prizmanın dört tane yüzü dikdörtgene benzer. Bu yönüyle bu ifade de yanlış. Doğru olan sadece şu ortadaki arkadaşlar. İkinci bölümde arkadaşlar dikdörtgenler prizması ile küpün karşılaştırılması yapılmış. Her iki geometrik cismin tüm yüzleri dikdörtgene benzer. Küpün arkadaşlar tüm yüzleri kareye benzer. Bu bilgi yanlış. Dikdörtgenler prizmasının tüm yüzleri dikdörtgene benzer sadece. Dikdörtgene benzeyen yüzleri vardır. Bu ifade de yanlış arkadaşlar. Küpün hiç dikdörtgene benzeyen yüzü yok. Birbirine benzer yüzleri yoktur. Evet arkadaşlar, bu ifade doğru. Küpün bütün yüzleri kare, dikdörtgen prizmanın bütün yüzleri dikdörtgendir. Böyle bakıldığı zaman birbirlerinden farklılar, birbirine benzer yüzleri yoktur arkadaşlar. Üçüncü ifade doğru. Onu işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümde verilen geometrik cisimler kare prizma ve dikdörtgenler prizması. Her iki geometrik cismin dikdörtgene benzeyen yüzleri vardır. Evet arkadaşlar, bu ifade doğru. Kare prizmanın dört tane yüzü dikdörtgene, dikdörtgenler prizmasının ise tüm yüzeyleri dikdörtgene benzer. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Cevap bu olacak. İkinci ifadeye bakalım. Kareye benzeyen yüzleri vardır. Hayır arkadaşlar, kareye benzeyen yüz sadece kare prizmada var. Dikdörtgenler prizmasında ise kareye benzeyen yüz yok. Bu ifade yanlış. Üçüncü ifade birbirine benzer yüzleri yoktur. Bu da yanlış arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasının tüm yüzleri ile kare prizmanın e, karesel bölgeler haricindeki şu dört yüzeyi dikdörtgene benzerdir arkadaşlar. Yoktur demiş. Hayır. Dikdörtgenler prizmasının ve kare prizmanın benzer yüzleri vardır. Dolayısıyla birinci ifade doğru arkadaşlar. Birinci ifadeyi işaretliyoruz. Böylelikle geometrik cisimlerle ilgili öğrendiklerimizi pekiştirdik. Geometrik cisimlerin benzer ve farklı yönlerini hatırlamış olduk. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.